Arkadin Türkiye olarak Collaboration Services sağlıyoruz. Collaboration Services derken işbirliği çözümleri. Daha çok toplantı teknoloji düşünülebilir. Herhangi bir toplantı ihtiyaç varsa dedike bir çözüm sunmaya çalışıyoruz. Çok farklı olabilir bir müşteriden müşteriye. Mesela video konferans odaları varsa mobil erişimi sağlamak isteyen var. O zaman bunun için video çözümü sunmaya çalışıyoruz. Mesela Skype for Business olan müşterimiz telefon, telekonferans erişimi eklemek isteyebilirler. O zaman bunun için dedike bir çözümümüz de var. Büyük ölçü müşterimiz veya orta seviye veya KOBİ müşterimizde dedike çözümümüz var. Bizim için hiç problem yok. Mesela KOBİ'lerde daha çok Webex sunuyoruz veya video konferans desktop üzerinde bir çözüm sunmaya çalışıyoruz. Büyük ölçü tarafında daha çok tümleşik iletişim tarafında bir çözüm sunmaya çalışıyoruz. Ama eğitim, canlı eğitim platformu da olabilir, yoksa C E O açıklaması da yapmak istenebilir. O zaman herhangi bir gerçekten collaboration tarafında, toplantı tarafında herhangi bir toplantı ihtiyaç varsa dedike bir çözümümüz var. Sadece bir teknoloji sağlayan bir şirket değiliz. Aynı anda hizmet sağlayan bir şirket. Destek tarafı bizim için çok önemli. Konferans ederseniz herhangi bir türlü çalışmazsa hemen bir çözüm bulunması gerekiyor. Bunun için canlı desteğimiz var. yirmi dört yedi üç yüz altmış beş bazında. Ve e, bir teknoloji seçtikten sonra e, bütün çalışanlara e, eğitim vermemiz gerekiyor. Çünkü sadece I T müdürlüğü kullanmayabilirse yeterli olmayabilir. O zaman bunun için dedike bir departmanımız var eğitim sağlamak için. E, O zaman bu destek tarafı e, bizim için çok önemli. E, Professional, professional services de var. Eğer mesela yüksek hibrit çözüm e, incelemek ister, isterse e, mesela donanımınız var, e, belirli bir altyapınız var ama cloud hizmeti üzerinde bir entegrasyon sağlamak isterseniz M P L S network'ünüzle mesela e, böyle bir e, yüksek dedike, customize gibi bir, e, bir çözüm sunabiliriz Professional Services sayesinde. Arkadin Fransız bir şirket. iki bin bir yılında kuruldu. Türkiye'de iki bin on yılından beri faaliyet gösteriyoruz. iki bin on üç yılında N T T tarafından satın alındı. N T T Japonyalı telekom operatör.
N T T stratejisi şu, bütün iletişim ihtiyaçları karşılaşmak. Eğer M P L S network varsa, donanım varsa, şimdi cloud servisleri, software as a service ihtiyaç varsa N T T'den bir hizmet sunabilir. O zaman Arkadin şimdi N T T stratejisinde büyük bir parçası ve software as a service, collaboration tarafında software as a service sağlayan bir lider olmaya çalışıyoruz dünyada.